Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brokhaven'de gizemli şeyleri şey yapacağız. Bakın gizem şeylerini oğlum. Lan hadi lan lan. Onu oha. Türkler varmış neyse. Arkadaşlar. Oha geldi. Şimdi arkadaşlar dans attı. Bu da iyi. Dans 2. Heh, bu. Merhaba. Neyse. Şimdi hemen geçelim. Önce hızlamak için bir şey alayım. Bisikletimizi alalım. Hospital'e gidiyorsunuz. Hospital yani şey. Hastane. Oğlum ne diyorsunuz o? Romsey gel oturalım anlatayım. Ya bunlar kim lan? Neyse boşver. Bakın işte. Önce mezarlıktan mı başlayalım yoksa buradan mı? Arkadaşlar değişik bir yer buldum. Bakın herkes biliyor ama size ben yine de göstereyim dedim. Buradan da gidilebiliyor ama ben buradan daha kolay. Oradan adam almış. Lan geçsene hemen. Çıkamıyor. Oğlum. Şuraya. Roblox'un devamı için söyleyin de. Ne? Ha, geldin. İşte bu cama hiç girdiniz mi? İşte o gizemli yer. Burası benim gitti. Ben gidiyorum. Hadi iyi günler. Arkadaşlar. Diğeri işte orada. Arkadaşlar bunun sesini kısın. Çok korkuyorum. Korkma ama. Bakın şu mezar görüyorsun. Ne yapıyor? Oğlum bunu kim yasak tarafından öldürülmüş? Kaç. O neydi lan? Lan neydi? Korkuyorum ben. Aç. Yardım edin. Neyse. Şuraya gel. Dans 2. Şimdi. Neyse bunu yapmak zamanım yok. Arkadaşlar şimdi çok gizli bir yer var. Önce ben hızlı gitmek için mesela en sona gidelim. Oha kaç kere. Uf. Heh, git diyorsunuz. Sonra ben hızlanmak için şunu alayım.
Buna bir oluyor. İşte orada. En gizemli yer. Orada böyle uçan bir şeyler var. Onlara gideceğiz. Sen de ne çıkamaz bir şeymişsin. Bırak bırak. Ben yürüyerek çıkarım. Bir de ben engelli miyim? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ben nasıl girdim? Arkadaşlar, bilgisayardan da oynamamı istiyorsanız yapın da. İşte bu durum. Bakın. Şimdi izleyin. Oh my god. Bak köpüş, sen de mi uçuyorsun? Oh my god. God god. O. Böyle uçabiliyorsunuz. Şurayı merak ettim. Ben alamıyorum. Zıpla diyorsunuz. Böyle iniyorsunuz. Neyse, kendimize ev bakalım ya. Murat. Murat mı? Tamam git. Allah'ım. Evet. Arıyorum. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey değil. Mux. Karakterimi değiştirmem lazım da. Bunun şeyi yok mu ya? Allah. Güzel bir. Oha. Brr. Mesela ev rengi olsun. Biraz arkadaşlar, Barry Prosun oynamamı istiyorsanız like. Şimdi herkesi anlattım. Şimdi videoyu çıkalım. Biraz uzun sürer, bilmiyorum yani. M harfi. What? Ne ara 5 dakika oldu? Arkadaşlar. Sen kimsin? Ya oğlum, ben bunu eklemedim ki. Neyse bari. Adama bak. Bu çok kolay. Bakın şimdi izleyin. Çok kolaydır. Bakın bunu hiç ölmeden geçeceğim. Bunu mu? Şu ne alaka? Koşmak ne alaka? Adama bak ya. Tipine bak. Polis amca. Brrr. Oyuncu. Kolay. Lan adam beni bekliyor. Lan. Gel lan. Ama bu kıyafet çok kötü değil mi? Lan beni mi bekliyorsun sen?
Oha, herkes burada. Selam. Selam. Geçtim. Lan. Tekte geçtim. Kız baksana lan. Aa, aç da kapıyı. Ha, düştüm. İn. Kız burası çok zor. Herkes sırayı... Lan! Niye zıplamıyorum? Allah Allah. Sakin ol. Lan ne sakin olması, nasıl geçeyim ben? Ya sen benim ezdin. Herkes. Niye herkes övüyor? Oh geçtim. Geçtim. Oh geçtim. Bismillah. Oh. İtme lan. Düşersin böyle. Lan! Hayır. Hayır, herkes geçiyor. Benim de belki düşersin. Ya niye zıplamıyorsun? Robux harcamak istemiyorum. Biz bir Robux'um. Herkes düştü. Bismillah. Bismillah. Ulan beni kabul etmediyse ben ne yaparım? Hiç Türk yok mu la? Aa kardeş. Lan niye zıplamıyor ya bu? Arkadaşlar bunu bilgisayardan daha çok rahat oynarsınız. Haberiniz olsun. Oh geçtim. Burayı geçmem lazım. Adam nereye gittin? Geçtim. En zor kısmı var oğlum, bu adamdan nasıl kaçacağım? Şansımızı deneyeceğiz. Gel abi. Bastım. Arkamda, arkamda. Tamam abicim. Zaten sen iyi ki insansın. İnsansın demek ne demek? Lan sen ne beni itiyorsun? Ne oldu? Geçtim. Vallahi geçtim. Bismillah. Tekte geçtim. Bunu hep 12'de geçerdim. O ne? Ehem. Bizi görüyormuş baştan beri. Kamerayı yeni gördüm ben. Oo, bunlar daha yeni geldi. Emir? Emir, İnek. İlk Türk. Atlayabilirsin. Aferin. Oğlum bir kere atlayamazsın. Adamın kafasına bir kere düşmüştüm arkadaşlar. <laughs> Çok komik zor.
Bunlar niye kovalamıyor? Sadece beni kovalıyor. Abi beni bekle. Ablam mısın abi? Umarım düşersiniz hepiniz. Ha, bir gelsene. 2 saattir koşturuyorsun beni. Ne oldu lan? Aa, kardeşim gider misin? Emir, lan yine mi düştün lan sen? Karaca. Arkadaşlar şurada çok zorlanıyor. Ah, geçtim. Geldim ben. Kapı da açık. Çekil lan. Arkadaşlar video bu sona eriyor. Oha. O neydi lan? Emir? Lan oğlum sen nasıl geldin? Yazık adama. Geç ya. Beni itmeye mi çalışıyorsun lan sen? O lava. Lava gidiyordum lan. Gördün mü Emir? <laughs> İtme. O. Siz ikiniz kardeş misiniz? Ne diyorsun lan? İnşallah. Arkadaşlar video sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.